Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle çok güzel bir tatlı yapacağız. Bunun için Ülker kakaolu bisküvim, e, Torku'nun e, bisküvisi var, tam buğdaylı, e, puding var kakaolu, vanilyalı, sütüm var, bardağım var ve tencerelerim var. Sonra da geri kalanını söyleyeceğim arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tencereye üç buçuk su bardağı süt dökülür. Açar, açacağım arkadaşlar. Vanilyalı bir tencereye, kakaoluyu diğer tencereye alacağım şimdi. Arkadaşlar topaklanmaması için kısık ateşte bol bol karıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir paket kakaolu bisküviden vanilyalı pudingi üçer sıra şeklinde dizdim. Sıra geldi e, tam buğdaylı bisküvimize. Alt sıraya e, şimdi kakaolu pudingimden e, ilave edeceğim. Karıştıracağım tabii. Üzeri biraz topaklanmış. Bir paket e, torku tam buğdaylı bisküvim üzerine dizdim. Kakaolu pudingimi e, yaydım. Şimdi sıra geldi vanilyalı pudingime. Sıra geldi üzerini süslemeye arkadaşlar. Şu kalan bisküvileri ufalayacağım üstüne. E, bademlerim vardı. Sağ olsun babam yayladan getirmişti. Şimdi onları havanda dövüp üzerini süsleyeceğim. Tatlıyı da daha sonra buzdolabında soğuyup bekledikten sonra size görünüşünü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay bir tatlımız, pastamız, artık siz ne demek isterseniz pudingimiz çok kolay bir şekilde hazırlandı. Ee, ortalama bu puding benim yarım saatimi aldı. Ee, saat altı oldu arkadaşlar ve benim işe gitme vaktim geldi. altıyı on beş geçe benim servisim gelecek. Ee, akşamleyin inşallah akşama kalır çabucuklardan. Eğer bu tatlıdan buzdolabında kalırsa e, size soğumuş beklemiş şekilde e, bunu göstereceğim arkadaşlar. E, görsel şöleni şöyle yandan baktığınızda alt sırası kakaolu bisküvi, vanilya, üst sırası torku tam buğdaylı bisküvi, e, e, kakaolu puding. Bakın bu şekilde oldu.
Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Yeter ki malzeme olsun. Biz Türk kadınları asla üşenmeyiz. Çocuklarımız ve sevdiklerimiz için güzel sofralar hazırlamayı seve seve yaparız. Öyle değil mi? Arkadaşlar ben geldim. Çocuklar pastayı yiyorlarmış. İşten geldim.
Yo sanki.
Şu kadarını da anneannemize götürecekler. Onlar şeker hastası olduğu için ve çok şeker yedikleri zaman kaşıntı oluyor. Ee, babama gidiyor artık bu arkadaşlar. Bakın katın görünüşü bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu. Çocuklar nasıl tadı anlatın bakalım bir.
Çok güzel. Mi? Hiç hiç kek dedin mi? Fırına verdin mi?
Hayır annem, içinde sadece kakaolu bisküvi ile tam burçak var.
Anne şuradaki şeyler kek gibi.
Eti.
Hani şuradaki şeyler kek gibi geliyor
Hayır.
Birisi Ülker'den, birisi Torku'da.
bana. Torku mu? Et yok mu?
Eti yok. <laughs> Daphane'nin de e, vanilyalı pudingi var. E, bir de kakaolu pudingi var.
Neyse torkuyu da kullanıyoruz. Hı hı.
E, Mis'in de yok. Şeyin sütü vardı. Bim'in sütü vardı. Biz bütün ürünleri kullanıyoruz.
O dostu galiba.